Kaldırımlar ezdik, yıllar aldı başını vurdu duvarı, rüşvetiydi kaderin ilk görüşte aşk. Ve tasmalarda kalbin, yosmalarda şiirin. Çok şirin ki sihrin etkisinde zikri, koşar adımla telaşa doğru körpe fikri. Ruhsal arbedöyle randevuydu bu, su gibi akarak aldı yolunu, hırsız kaptı tüm kolu ve serüven oldu iki hayat. Birisi hırsız rolüne bürünür oldu, diğeri hep bakan bir kör. Birisi acıyı çekti, öteki acıyı servis etti. Şarkılar yazıldı ikisi üzerine ve birisi bitti diğeri çekti.
Helal.
Şarkılar kesilmedi, çok elveda
Gitme gitme beş yüz.
Helal.
demişti birisi, diğeri yaşama verdi istifa dilekçesi.
Helal.
Ki Tanrı çekti reddi setti kurdu kalbine. Kalbi sedyelerde geçti harbi, tek nefeste yaşadı, zor bir deneyim oldu.
Gireyim.
Köprü yoktu girişi zordu, çoktu gidesi ya.
Oğlum <laughs> ne yapıyor?
Ben zebani tarlasında yabani meleğim, yabancı hancı, sancı evreninde sancı, tutuklu avcı, kolları kelepçeler diyarı, riyalı mutluluklar yadigarı.
Gel gel gel. Birisi short. Biri shift'te biri.
Uğurla Bahtiyarları, saç telinde öldü doğdu, sularda boğdu kendini, güneş yakarken kendini. Bir kalemde yazdım tüm şiirleri, nefesi bitti sigaramın, yaşama soktum yenisini, çektim içime. Ben zebani tarlasında yabani meleğim, yabancı hancı, sancı evreninde sancı, tutuklu avcı, kolları kelepçeler diyarı, riyalı mutluluklar yadigarı.